Bize bakıp herkes iç çekip kıskanırdı. Fala bakıp eş dost hep bizi yakıştırırdı. Sarılıp uyurduk her gece,
Aşk bizimle,
herkese duyurduk bu sevda ölümüne.
Üstüme düşeni yaptım, kimseyi koymadım yerine. Sevmedim sanki taptım,
Sadık kaldım yeminlerime.
Gerçek şu ki
biz aşkın cennet haliydik. Bak bize kader bile kıyamıyor. Artık barışmamız için melekler imza topluyor. Biz aşkın cennet haliydik. Bak bize kader bile kıyamıyor. Artık barışmamız için melekler imza topluyor. Bize bakıp herkes iç çekip
kıskanırdı.
Fala bakıp eş dost hep bizi yakıştırırdı. Sarılıp uyurduk her gece,
Aşk bizimle,
herkese duyurduk bu sevda ölümüne.
Üstüme düşeni yaptım, kimseyi koymadım yerine. Sevmedim sanki taptım,
Sadık kaldım yeminlerime.
Gerçek şu ki biz aşkın cennet haliydik. Bak bize kader bile kıyamıyor. Artık barışmamız için melekler imza topluyor. Biz Aşkın cennet haliydik. Bak bize kader bile kıyamıyor. Artık barışmamız için melekler imza topluyor.
Biz aşkın cennet haliydik. Bak bize kader bile kıyamıyor.
Artık barışmamız için melekler imza topluyor. Biz aşkın cennet haliydik. Bak bize kader bile kıyamıyor. Artık barışmamız için melekler imza topluyor. Biz aşkın cennet haliydik.
Harika, harika. Evet ya, çok enteresan bir şey tabii bu şarkıyı söylerken. Yani siz sadece meleklerden imza toplamanın ziyade bir de şey de hani gayipten sesler de geliyor mesela. Senin sesin bir ara kadın sesi oldu. <laughs> Nasıl oldu?
Demetsiz olmuyor işte. Demet olmayınca evet.
Olmuyor. Demetsiz olmuyor. Manşet demetsiz olmuyor. Güzel, hemen manşet çıkarttık. Sayın Derya Baykal hoş geldiniz. Şunu bir öğrenelim. Çılgın mısın? Hiperaktif misin? Adam sendeci misin? Yoksa polyanacı mısın?
Yani zaman zaman polyanacıyım. Çılgınım. Ama işimi yaparken normal halimde o kadar çılgın değilim.
İşini yaparken çılgın değilsin.
Yani işimi yaparken çılgınım.
Heh.
Çılgınım. Yani onun profesyonellikle ilgisi var. Yani sen de kendi arenanda yani çok coşkulu ve evet şu anda hasta olmana rağmen öylesin.
Bildiğin bir boğa gibiyim. Çok haklısın.
Bu profesyonellik bunu gerektirir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani tiyatroda da hastaysanız veya ne bileyim evinizde bir sorun varsa, o gün hayatınızda kötü şeyler olduysa asla onu seyirciye yansıtamazsınız.
İyi de oynamıyorsun ki sen programında.
Televizyonda da ya oynamıyorum ben benim de yani arkadaki şeyleri yansıtamazsınız.
Hiç oynamıyorsun. Sen sensin zaten. Hı hı.
Orada çok iyi olmak, sizi seyreden kişilere moral vermek durumundasınız. Bir enerji vermek durumundasınız.
Ya.
Yani çok aşağıda olsanız, yani bu topu düşürmemekle ilgili bir maç gibi düşünecek olursanız top düşmeyecek.
Hı hı.
Yani bir tenis maçı ya da bir futbol maçında top sahanın dışına çıkmaması lazım. Top çevirmek gibi bir şey.
Anladım. Mesele bu. Yani.
Yani topun düşmemesi lazım. Onu da yapacak kişi o programın sunucusudur.
Ama ben o
Yani sizsiniz burada. Biz sussak, laf bulamasak da siz mutlaka bulmak zorundasınız.
bir şekil çıkartacağız. Evet yani çalışacağız bu akşam sondajdayız.
Tabii ki, tabii ki. Enerji konusuna gelince
Onun reçetesini alacağım sizden ayrı bir şekilde. Yani hani bir gün elektrik falan mı çarptı, ne oldu yani hani?
hemen söyleyeyim. Hayır hayır, işimi çok seviyorum. Hayatımdan çok memnunum, çok mutluyum. Bunu işime de yansıtmak istiyorum. Yaptığım işi çok seviyorum.
Hiçbir şey, yani hiçbir vitamin takviyesi dahi kullanmıyorum.
Maşallah.
İçtiğim sadece bir tane bir şey var, ilaç değil. Alfa-lipoik asit kullanıyorum. Bu da diyabetlilerin mutlaka kullanması gereken bir şey.
Açılabilmesi, açık kalması için.
Damar sağlığı için.
Hı hı.
Ama bu aynı zamanda cilt güzelliği için falan da iyi bir şey. Yani cilde de çok iyi gelen bir şey. Onun yüksek bir şeyini kullanıyorum ama enerjiyle bir alakası yok. Onun dışında diyabetli olduğum için böbreklerim zarar görür, işte ne bileyim bir şey olur diye vitamin dahi almamaya özen gösteriyorum.
Allah korusun ya.
Yani ilaçları grip de olsam, nezle de olsam çok itinayla kullanıyorum. Eskiden alırdım vitamin, C vitamini içerdim, başka vitaminler alırdım ama şimdi asla ve asla yani gerekmedikçe kullanmıyorum.
Evet, Derya Baykal ne içiyorsa biz de ondan istiyoruz diyenler sanıyorum yeterince açıklayıcı bir şey oldu bu.
Hiçbir şey içmiyorum. Gerçekten hiçbir şey, hiçbir şey yani
Maşallah ya. Yani hani hakikaten
sigara içmiyorum. Bu çok önemli bir şey. Hayatımda hiç içmedim.
hiç mi içmediniz?
Hiç içmedim.
Çok güzel bir şey ya.
Hiç içmedim.
Ya bu çevresel faktördür değil mi sigara başlamak ve devam etmek?
Bilmiyorum yani çok çevremde içmeyen hiçbir insan yoktu ama ben hiç içmedim.
Sizin tiyatro kulisleri bayağı bir dumanlı olurdu bir dönem.
Çok, çok, çok yani okul, konservatuvarlar öyledir.
Yani bayağı bir duman altı olur. Bravo yani kendinizi o kadar izole tutabilmeniz de başka bir mesele.
Yo, bir şey değil. Yani istemedim, ona heves etmedim. Hiçbir şey bir alışkanlık yapmıyor yani. Mesela kahveye karşı da yani alışkanlık olmuyor nedense.
Peki nasıl yaşlanmıyorsunuz?
Yaşlanıyorum, yaşlanmaz mıyım? Ne kadar yaşlandım?
Yaşlanmıyorsunuz. Direkt surata çalışıyorum bak, asla yaşlanmıyorsunuz. Yani
Yani ufak tefek bir şeylerin dışında bir ameliyat falan geçirmişliğim yok.
ufak tefek derken.
Yani küçük küçük botokstu, dolguydu.
Ya onları hepimiz yaptırıyoruz.
<laughs>
<laughs> Vallahi artık şey, vakayı adiye.
Evet. Ya onları da söylüyorum zaten.
Bak.
Onun dışında bir şey gerçekten
Mesela pazartesi öyle mi başlıyoruz? Hafta sonu küçük bir operasyon olduysa. Kızlar merhaba, bu hafta sonu işte iki kaç arasına tatlı bir yılan zehri çektirdim.
yok, öyle demiyorum. Onlar zaten öyle her hafta yapılan bir şeyler değil. Senede bir kere falan yapılır.
O mudur? Tabii hiç bilmiyorum. Hakikaten cahilim o konuda.
Yok yok, öyle anlatıldığı gibi değil. Yani o da meşakkatli bir şey. Öyle kolay bir şey değil. Kolay diyorlar da.
Öyle kolay değil, doğru.
Zor bir şey.